Merhaba arkadaşlar. Bundan üç dört ay önce ben e, Trump'ın seçilmesi sonrasında hemen yorumumu yapmış ve saldırgan pazarlık dönemi başlıyor demiştim. E, Trump'ın nasıl e, hamleler yapacağını kestirebiliyordum. Çünkü e, psikolojisi öyle. E, iki ileri bir geri. İçgüdüleriyle hareket ediyormuş gibi görünüyor. Ama belli bir plan dahilinde zikzaklar yapıyor. Buna dikkat etmek lazım. Arkadaşlar, kimse bindiği dalı inmeden kesmez. Arife tarif, Trump'a marif gerekmez. Yani ne demek istedim? Trump ne yaptığını e, iyi biliyor ama hiç bilmiyormuş gibi davranıyor. İnsanların e, şeyini ölçüyor, sabrını ölçüyor. Bunu Erdoğan da yapıyor Türkiye'nin içinde. Yani e, iki ileri bir geri e, bazı şeyleri sızdırıyordu. O sızdırma yoluyla yapıyordu Erdoğan. Trump direkt e, bodoslamadan gidiyor. Yani açıklama yapıyor. Şu kadar tarife marife. Ben onların hiçbirinin olamayacağını belirtmiştim zaten. Söylemiştim. Yani o mümkün değil. Birdenbire siz bıçakla keser gibi pandemideki tedarik zinciri kopukluğunun bin katı bir kesilmeden bahsediyorsunuz. Olacak şey mi bu? Yani otomobil parçaları, bilgisayar parçaları falan filan bir yığın şey, hepsine yüzde yüz kırk beş vergi. Çoğunluğu zaten Çin'den geliyor ve Çin'e bağlı işte Güneydoğu Asya ülkelerinden geliyor bunların. Yani Çin de artık fason üretim yaptırıyor bölgelerde. Trump bir şeyi biliyor. Çin buna hazırlanıyor arkadaşlar. Çin geri vites yapmıyor. Çin bumerang da atmıyor. Şimdi ben bazı liderler için bumerang endeksi oluşturdum. Yani iki ileri bir geri yapanlar için, sızdırıp kamuoyu yoklaması yapanlar için veya böyle bodoslamadan açıklama yapıp sonra geri adım atanlar için, insanları böyle önce bir umutsuzluğa sevk edip sonra bu işte saldırgan pazarlığın öğelerinden biri. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı ediyor dünyayı, insanları. Ve söylüyor da yani borsaya alım yapın diyor. Çok rahatlıkla bunu söylüyor. Borsa kıpkırmızıyken, düşüşteyken borsalar, yani borsa dedim bir, iki, üç tane borsa var Amerika'da. İşte Almanya, Frankfurt, Londra borsası var. Dünya çapındaki borsalar. Çin'deki borsa var. Japon borsası var. Bunlar çalkalanmayı başlatan yerler. Ama en büyükleri işte S and P beş yüz, efendime söyleyeyim Dow Jones ve Nasdaq teknoloji hisselerinin ağırlıkta olduğu. Buraları sürekli çalkaladı Trump. Ben hep şunu söylerim. Tarhana çorbasını kimin çalıştığı, karıştırdığı önemlidir. Hareketlerin yönü değil. Altın fiyatlarından Bitcoin değerine, efendime söyleyeyim borsa endekslerinden e, endişe endekslerine kadar bir yığın endeks var değil mi? Ben de şimdi bir endeks daha koyuyorum ekonomi literatürüne. BOOMERANG endeksi. Bakın bu benden çıkacak ve yayılacak. İddia ediyorum. Bak beni takip etmiyor çoğu insan. Ve benim değişik farklı bakış açımdan faydalanamıyor. Ne Trump'ı anlayabiliyorlar ne de kendilerini anlayabiliyorlar, tanımlayabiliyorlar. Ee, şimdi, şimdi e, evvelsi gün işte e, Nvidia, e, Apple gibi veya işte e, Intel gibi çip ve nitelikli e, bilgi işlem, nitelikli çip üreticisi firmalar e, bu tarife mağduriyetinden arındırılacak bir takım geri adımlar geldi. Geri vitesler, muafiyet getirdi Trump bunlara. Süresi de belli değil bu muafiyetin. Bu zaten olmayacak duaya amin demekti arkadaşlar. Bunu ben biliyordum, farkındaydım. Ve altın fiyatlarının e, ard arda alınacak kararlarla gevşeyeceğini bekliyordum. Orada biraz yanıldım. üç bin yüz elli doların falan altına gider diye düşünüyordum. E, çünkü e, piyasa güveni hala tam oturmadı. Artı Çin'in tavrı e, net, Çin durduğu yerde duruyor. Yani ne tarifeleri indiriyor ne de Amerikan tarım ürünlerine e, yani alan açıyor. Çin Amerika'dan almadığı tarım ürünlerini e, kendi periferisinden temin edebilir. Artı Çin zaten doları bypass eden bir sisteme geçiyordu B R I C S uygulamalarıyla. Aslında B R I C S e, Çin'i Amerika'nın yerine daha farklı bir konumda oturtacak bir uygulama. B R I C S devam ederse, e, B R I C S tehlikesi hala devam ediyor Amerika için. O yüzden Rusya'ya yanaşıyor. O yüzden Ukrayna'yı dize getirmeye çalışıyor Rusya karşısında. O yüzden Avrupa'yı karşısına alıyor. E, çünkü Rusya'yı kaybederse Amerika, e, Çin'le e, Avrupa arasında hiçbir tampon e, kalmayacak. Yani e, Rusya da Çin'e entegre olacak. Avrupa da Çin'e entegre olacak. Ve Çin'in yöntemi doların yerine Trump'a. Trump'a ne diyeceksiniz? Trump'tan gelen bir şey değil. Söyledim bunu daha önce. E, karşılıklı ürünlerin e, yerel para birimleriyle satışı. Peki Çin dış ticaret fazlası verdiği ülkelere o farkı nasıl isteyecek ülkelerden? Varsa altın olarak isteyecek veya altına endeksli e, değer olarak isteyecek. E, yoksa o ülkelerdeki kaynaklara e, talep edecek. Kaynakları çökecek. Yani e, çökecek. Çökecek diyorum. Bu e, amiyane tabir. Yani bir ülkede atıyorum e, beş bin e, birimlik ihracat yapıp bin birimlik ithalat yapıyorsa Çin, o dört bin birimlik e, farkı e, borçlandıracak ülkeyi. Tabii hemen bunu yapmayacak. Hemen çökmeyecek yani. Zaman içinde o borcu artıracak, artıracak. Faizi de yürüyecek, şey olacak. Sonra diyecek ki ya senin altının yok ama kobalt madenin var. Senin e, kobaltın yok ama lityum madenin var. Oraları bana e, işte on yıllık, yirmi yıllık kullanım hakkın var. Ben senin borcunu sıfırlayayım. Zaten bu yöntemle çalışıyor Çin. Uzun zamandır Afrika'da özellikle çalışıyor. Bu bir Trump modeli. Artı Çin'in üretim kapasitesi ve stok fazlası Amerika'yı ezer geçer arkadaşlar. Amerika'da nitelikli iş gücü e, sınırlı. Var ama sınırlı. Nitelikli iş gücünün maliyeti e, Çin'deki nitelikli iş gücü maliyetinin iki ya da üç katı. E, artı e, Amerika niteliksiz iş gücünden de kurtulmaya çalışıyor. Yani göçmen işçileri kovuyor Trump'ın kafasındaki. Şimdi buraları düşününce de diyorum ki Trump nasıl bir insan? Yani bunu cehaletinden mi yapıyor yoksa, çünkü tarife uygulamaları işte e, dedim ya, Arife Tarif, Trump'a marif gerekmez. Yani Trump'ı okumak gerekmez. Trump'tan bir bilgi alamazsınız. Trump günlük yaşayan, günlük karar veren bir insan gibi görünüm veriyor. Acaba öyle mi? Örneğin tarifeleri düzenletirken oturmuş orada e, acemi bürokratlarına e, hesaplama yaptırmış. Dış ticaret fazlasını işte e, şeye bölmüş, e, ne derler, hacme bölmüş. Ona göre bir vergi oranı koymuş. Ben buradan kar ederim demiş. Aslında bu Türkiye'nin kırk elli yıldır uyguladığı sistem. Yani Ö T V, K D V, e, yani dolaylı vergiler, gümrük vergileri daha, mesela gümrük birliği olan Avrupa Birliği ile biz e, gümrüksüz geçiriyoruz ama içeride öyle bir Ö T V bindiriyoruz ki araçlara, yerli yabancı. E, bir araba biz, e, <laughs> bir araba kendimize, iki araba devlete alıyoruz. O duruma getirmişiz ülkeyi. Daha da bitmiyor bu obezite. Yani Türkiye e, devletinin, iktidarın e, kendi e, tabanına yönelik obezitesi bitmiyor yani. Hala bir şeyler kapmaya, kapatmaya çalışıyor. İşte o yüzden iklim anlaşması gibi Türkiye'nin aleyhine e, maddeler içeren, e, zaten daralan bir ekonomide e, işte hayvansal üretim, tarımsal üretime, su kullanım şartlarından dolayı sınırlamalar getiren tavizler veriyor. İşte o yüzden Suriye'de sesini kesti, tavizler veriyor. İsrail'e veriyor, Amerika'ya veriyor. E, yeni kurulmakta olan Kürdistan'a veriyor. E, işte o yüzden içeride e, bu açığı kapatmak için halkın sesini bastırmak e, amacıyla işte bir takım yargısal önlemler alıyor. İşte yürüyüşler falan ortaya çıkınca e, ve işte Ekrem İmamoğlu'nu bypass etmeye çalışıyor e, şey olarak. Ekrem İmamoğlu'nun yargılanma süreci de enteresan. E, ateş olmayan yerden duman çıkmaz mantığıyla C H P'li C H P içi muhaliflerin e, ihbarları üzerine yargılama süreci başlıyor. E, şeyde diyor ki e, C H P'li mahviller, mahviller o zaman diyor bu yargılama herkese açık yapılsın. Evet, ben de öyle diyorum. Ne yargılanana güveniyorum ne yargılayana. Benim için ikisi de soru işareti. Dolayısıyla bunun açık yapılması lazım. Bakın bunun ne zararı oluyor Türkiye'ye? Bakın Pimco gibi büyük e, yatırım şirketleri Türkiye'den tahvil çıkışı yapıyorlar. Carry trade parası Türkiye'den kaçıyor. Yerli e, mevduat müşterisi, para piyasası fonlarında T L getirisine güvenen insanlar oradan çıkıyorlar. Bakın döviz kurlarındaki sabitlik, e, sabit durum devam ediyor. Ama e, Merkez Bankası döviz rezervlerindeki erime de devam ediyor. Halbuki Türkiye'nin bu durumda olmaması lazımdı. Önünde açık alanlar vardı. Parite yükseliyordu. bir on üç, bir on dört Trump'ın şey davranışları, tutarsız davranışları nedeniyle bir on üç, bir on dört, hala bir on birin üzerinde, bir on iki civarında. Bir ara bire kadar neredeyse gelmişti. O ihracatı batırırdı. E buradan bir getirisi olacaktı ihracat gelirlerinde. E, Euro artıyor, dolar yerinde sayıyor. E bizim ihracatımız biliyorsunuz dolar al, e, euro ile sat. E, yüzde altmış Avrupa Birliği ve e, Ada Avrupa'sına yönelik. Yani Kara Avrupa'sı ve Ada Avrupa'sına yönelik. Biz bu fırsatları elimizin tersiyle şöylece ittik. Bütün derdimiz e, paniğe kapılan bir iktidarın e, panik atak e, eylemleriyle ve söylemleriyle giriştiği yolda uğradığı hasarı bizi de hasara uğratıyor. En aza indirmek şu anda. Para politikalarıyla bunun sınırına gelindi mi bilmiyorum. Merkez Bankası e, T P K K, yani Türk Parasını Koruma Kanunu veya işte Para Piyasası Kanunu, Kurulu, P P K diyelim. E, o kanun dahilinde faiz artırımları yapacak. Türk lirasının değerini koruyacak veya faizi serbest bırakacak, e, e, sabit bırakacak veya faizi hükümetten gelen ve e, reel sektör temsilcilerinden gelen, reel sektör dediğim hizmet, imalat ve ticaret sektörü. Üç tane ana büyük sektör var. Yani altına otuz, otuz tane ana sektör sayarsınız. Üç grupta oluşan sektör. Tabii buna enerji ve e, medikal, medikal sektörü, hizmet sektörüne dahil edebiliriz. Turizmi de.
Ama şeyi, enerjiyi de buna dahil edersek durum vahim, tablo vahim. Şimdi kurlar arttıkça enerji sektörü zarar ediyor. O zaman tarifelere, bizim de içeride tarifelerimiz var işte, dekontlara, makbuzlara yansıyor. yüzde yetmişi dağıtım gideri diyor. Ya ne yatırımın var da dağıtım? İşte kullandıkları özelleştirme için aldıkları döviz kredilerinin kur farkından dolayı ödeyemeyecekleri için ve onlar da hazine garantisinde olduğu için devlet kendi şeyini kurtarmak amacıyla bu uygulamayı yapıyor. Sonra da vatandaşa diyor ki ya sen diyor aslında şu kadar ödeyecektin ama bu kadarını ben senden e, almıyorum, bağışlıyorum. Yani örnek bin sekiz yüz lira alacağıma sekiz yüz lira alıyorum. E, bin lirasını e, devlet karşılıyor. Devlet karşılıyor ama kimin lehine karşılıyor? Dağıtım şirketi lehine karşılıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu analiz edildi, bu ortaya çıktı yani, faturaların üstünde yazıyor bu zaten. Dağıtım bedeli diye. Ne yatırım yaptın da dağıtım bedeli istiyorsun? Evet. Bu böyle. İşte bu boomerang endeksi dediğim bütün ülkelerde uygulanabilir bir endeks. Yani bir liderin ne kadar tutarlı, ne kadar ilkeli, ne kadar geri dönüşsüz olduğu ortaya çıkıyor. Boomerang endeksi ne kadar yüksekse, bire ne kadar yakınsa o lider o kadar e, oynak kararlar alıyor. Yani iki ileri bir geri. İşte Trump örneği olduğu gibi veya Avrupa'da da var öyle liderler. İşte Macron gibi. E, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti diyor. Sonra Ukrayna Savaşı'nda bayraktarlığı üstleniyor. E, Boomerang endeksi en düşük e, liderler e, kim diyecek olursanız Putin. Sert, kaya gibi. Haksız ama sert. Haksız niye? Çünkü işgal eden ülke konumunda. Trump onun karşısında oynaklık kullanıyor. Yani boomerang endeksini Zelenski'yi satmak şeklinde uyguluyor. Zelenski de e, boomerang endeksinde hani her ne kadar ona e, Erdoğan Zenneski dediği için bir zamanlar Zenneski çünkü güzel kıyafeti, kadın kıyafetiyle e, komedi e, şovları yapan bir insan. Sonradan hasbelkader işte devlet başkanı seçiliyor ve gayet sert bir devlet başkanı. Savaş yapıyor ya. Savaş yapıyor. Bakın onu ben kimle kıyaslıyorum biliyor musunuz? Braveheart filmindeki William Wallace'la kıyaslıyorum. O filmi seyrettiniz mi bilmiyorum. Ben e, gençliğimde seyretmemiştim. Yakın zamanlarda seyrettim. doksanlı yılların bir filmi. Onda e, bir e, İskoç köylüsünün İngiliz lordlarına isyanıyla başlayan hareket. Ve adam York Şatosu'nun önüne e, kadar geliyor. York Kalesi'nin önüne kadar. York Kalesi de Londra'ya işte e, atıyorum atla giderseniz o zaman bir günlük, iki günlük mesafede. Tam bilmiyorum mesafeleri de. Yani York düştü mü Londra'da gidecek. Ne yapıyor İngiliz lordları veya İngiliz kraliyeti? İskoç lordlarıyla anlaşıyor. Ya diyor bu bak bize isyan ediyor, size de eder yarın. Ve adamı satıyorlar. York Kalesi önünde. Adam e, İskoç halk kahramanı. İngilizlerle e, İskoçlar arasındaki o savaşın şey sonradan e, İskoçya, İngiltere, e, işte e, Galler, Serbest İrlanda veya işte Kuzey İrlanda böyle Birleşik Krallığı oluşturuyor ama o dönem değil tabii. O dönem İskoçlarla e, İngilizler savaşıyor. İşte Zelenski York Şatosu önündeki William Wallace gibi oldu. Ülkesini savunuyor. İsyanında kalk, e, Rusya'ya direnişinde yerden göğe haklı. Ama karşısında da e, kafayı e, Ukrayna'yı şey yapmaya, hegemonya alanına almaya takmış bir e, lider aklı. Yani Putin. Onun arkasında da Slavofiller falan. Ruslar katı bu konuda. Kolay kolay geri adım atmıyorlar. Ruslar bir tek Türklerle olan pazarlıklarında bumerang endeksi çalışıyor. Bakın Türkler de derken Ermenistan konusu, Azerbaycan iki bin yirmi birdeki operasyonla Karabağ şeyden kurtardı. Ermeni işgalinden, haksız Ermeni işgalinden kurtardı. Türkiye işte Suriye'de yardım ve yataklık ettiği neydi? Golani sınırdan çünkü yardım ediyordu. Rus kuvvetleri ve İran kuvvetlerinin zayıfladığını anlayınca İsrail yumuşatmıştı çünkü o bölgeyi. Golani'nin önünü açtı. Barajın kapaklarını açtığı gibi. Golani belki elli bin kişiyle, belki otuz bin, belki on bin kişiyle koskoca Suriye ordusunu ama çökmüş orduyu dağıttı. E şimdi orada ne oldu? İşte bumerang yine çalışmaya başladı. Türkiye önce bir zafer havasına girdi. Ee, işte Suriye'yi imar edeceğiz, şunu yapacağız. İsrail oradan sert çıkışlar yapmaya başladı ve dün evvelsi gün mü Mazlum Abdi dedi ki Türkiye bizim Kuzey Suriye'deki varlığımızı kabul etti. Bakın bu çok açık bir ve net bir ifade. Nasıl bir görüşme yaşanıyor, nasıl bir sekans oluyor bilmiyorum. Bunu Trump üzerinden mi yapıyorlar? Netanyahu'yla Azerbaycan'da Netanyahu'nun adamlarıyla konuşup mu yapıyorlar bilmiyorum. Ama Trump bumerang adamı. Herkesi de kendisi gibi olmasını istiyor. Pazarlıkçı. İki ileri bir geri. E, bumerangın kralı.
Anlatabiliyor muyum? O endeksin kralı. Biri en yakın e, tutarsızlıkta bir adam. En sert e, tutarlı olan liderlerse dediğim gibi Putin ve Zelenski. İkisi de kolay kolay geri adım atmıyor. Bir de tabii Kuzey Kore lideri var, Kim Jong-un. O da bumerang endeksinde e, dönü, geri dönüşü olmayan, kolay e, geri dönüş yapmayan bir lider. Sert duruyor. Xi Jinping'i de ben bumerang endeksinin e, sert, e, geri dönüşü az e, lideri olarak görüyorum. İstikrarlı ve tutarlı. Xi Jinping çünkü e, bu kapışmaya kendini hazırlamıştı. Önceden hazırlamıştı. Dediğim gibi e, doların dışında bir modele zaten yavaş yavaş geçiyordu. Trump'a modeli dediğim. E, bugün Çin, Afrika'da Kuzey ve işte Orta ve Güney çok fazla nüfus elde etmiş durumda. Dış ticaret farklarını, lehine olan dış ticaret farklarını, oradaki madenlerin işletme hakkını alarak, limanların işletme hakkını alarak oralarda yayılıyor. Trump çaresiz aslında. Deniz dibi madenleri için anlaşmış şeyler falan imzalıyor. Bunlar böyle şimdi birdenbire paldır küldür yapıyor. Grönland'da tehdit savuruyor. Diyor ki oraya çökeceğim, oradaki nadir toprak. Ya kardeşim sen oraya çöktün diyelim, gittin. Kutup ayıları seni kovalamadı oradan. Zaten otuz kaç altmış bin nüfusu var. Çoğu da Inuit. Inuitlerin de aslı Orta Asya'dan gitmiş oraya. Yani Kızılderili'nin bir tipi Inuit dediğimiz Eskimolar. E, ne olacak? Gittin oraya çöktün. Ne zaman nasıl maden çıkaracaksın da Amerika'daki fabrikalarda işleyeceksin. Trump'ın haklı olduğu tek konu var belki de. Beni de tedirgin ediyor. Ondan ortak endişemiz şu uyuşturucu kullanımı gençler arasında e, iş gücünü Amerika'da düşürmüş. Yüzde, gençlerdeki oranı yüzde yirmi, genel nüfus oranı yüzde on uyuşturucu kullanımı ve fentanil türevi uyuşturucular kullanılıyor. Bunlar Meksika ve Kanada'dan Amerika'ya giriş yapıyor. Bunun ham maddesi de Çin'de üretiliyor. Çin buralarda tam bir kontrol sağlayamadığı için üretiliyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Sosyalist piyasa ekonomisi, uçan kuşu denetliyorlar ama fentanil üretimini gözden kaçırıyorlar. Bana bu pek inandırıcı gelmedi. Çin'in e, bakın Çin çok farklı bir ülke. Çok e, tehditkar, tehlikeli. Tarihi kökleri Amerika'dan çok daha büyük. Çok daha uzun. Amerika şunun şurasında üç yüz dört yüz yıllık bir ülke. Çin en az dört bin yıllık bir ülke. Geçmişi çok derin ve e, ne yaptığını bilen insanlar. Ben onun için bu fentanil üretimini kontrolden kaçırma hikayesine inanmıyorum Çin'in. Amerikalılarla bu konular görüşülüyormuş işte. Pazarlıklardan önemli konu bu. Çünkü bunu ben daha önce de söylemiştim. Tekraren söyleyeyim. Uyuşturucu bir ülkeden diğerine Trump'a ediliyorsa, transfer ediliyorsa, yani orada satılıp onun gelirleri başka ülkeler üzerinden de mesela Meksika kartelleri para kazanıyor. Kanada'da nasıl gidiyor çıkıyor bilmiyorum, onu bilmiyorum. D E A bilir onu, Amerikan uyuşturucuyla mücadele şeyi. Ama asıl ham maddenin yapıldığı ülkenin amacı o uyuşturucudan para kazanmak değil. O ülkenin gençliğini deforme etmek. Ülkeyi e, demografik olarak amorf hale getirmek. Niye? Çünkü ülke nüfusu zaten yaşlanıyor. Ülke nüfusu zaten kısırlaşmış, doğurganlığını kaybetmiş. Bir de genç nüfusu siz e, yani nasıl söyleyeyim, günde yüz kişi falan ölüyor diyorlar Amerika'da. Bu gerçekten dehşet verici bir şey. Beni de korkutuyor. E, çünkü yani hepimiz e, buralara da gelebilir o tip tehlikeler ki gelmiş de olabilir zaten. Bu çünkü Afganistan'daki eroin üretiminin azalmasından kaynaklanan bir durum. O eroinin açığını bu fentanil ve karfentanil gibi nasıl söyleyeyim bileşenlerle, aslında bu fentanilin icatçısı da Amerika. Bir opioid türevi bu. Bir Amerikan ilaç şirketi buluyor bunu. İşte anestezik olarak işte bu onkoloji hastalarında veya ağır ameliyat sonralarında ağrı azaltıcı. Yani uyuşarak ölüyor insanlar, öyle söyleyeyim. Öyle bir ilaç. Geri dönüşsüz hastalıklar için kullanılan ağrı kesici. Çok güçlü. Ama sıradan insanlar, normal insanlar kullanınca işte görüyorsunuz videoları, noktalı virgüle dönüyorlar sokaklarda. Yani iki büklüm geziyorlar. Yerlerde el, elleri ayakları kontrolleri dışına çıkıyor. Ve birçoğu da maalesef ölüyor. Ve bunlar üretken nüfus ve Amerika'nın şu ara en çok ihtiyacı olan nüfus. Genç nüfus. E, genci, yaşlısı fark etmiyor. Uyuşturucu korkunç bir şey. Beyni sömürüyor. E, delikli peynire çeviriyor. Yani korkunç, yani beyin kıvrımları falan mahvoluyor gidiyor. O insanları üretime katamıyor e, Trump. Katamayacak. Yani e, şey. E, doğurganlık azaldığı için yeni genç insanlar çıkmayacak. E, göçmenleri de kendi kovuyor. Bindiği de işte bak onu söylüyorum. Hiçbir insan bin, e, inmeden bindiği dalı kesmez. Arkadaş sen ne yapıyorsun? Göçmenleri kovuyorsun. Tarifeleri yükseltiyorsun. Şunu <laughs> yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Bütün derdin bütün dünyayı dize getirip kendine secde ettirmek mi? Yok öyle bir dünya. Bak Çin buna hazırlanmış. Şimdi seni abandone etmeye hazırlanıyor. Onun için bu geri vitesler. Ben dün ne dedim? Bu otomotiv için de çıkacak. Elon Musk sırada bekliyor dedim. Evvelsi gün e, hatta söyledim bunu. E, işte onun hazırlığını yapıyormuş. E, otomotiv içinde, otomotiv grupları içinde e, Kanada, Meksika rahatladı tabii. Oralardan otomotiv yedek parçası gidiyor Amerika'ya. Süre verdim diyor onlar belli bir zaman. Yok abicim, işçi bulamazsın. Fabrikanın yerini bulsan e, işi kuramazsın. E, o kadar basit değil bu işler. iki üç yıl e, o üretim aksarsa ne yapacaksın? O arada ben muaf tutacağım diyor. E peki adam sana o muafiyeti şey yapar mı? Fabrikasını söküp getirecek oraya. O ülke o üretime devam eder mi sağlıklı bir şekilde? Hiç bunları düşünen var mı? Yok. Enflasyon Amerika'da tavan yaptığı zaman Trump ne yapacak? Ne yapacak? Erken seçim de yok Amerika'da. <laughs> Bizde var ama onların başkanlık sisteminde yok. Bizde Türk tipi başkanlık olduğu için e, geri vitese de bumerang endeksine de çok uygun bir sistem bu. Hele hipokrasi varsa, yani söylediğinle e, yaptığın birbiriyle çelişiyorsa e, çok çok daha kolay uygulanıyor. Trump şimdi hipokrasi e, diye açığa düşürdü. Yani her Amerika'da da hipokrasi var. E, görüntüde diyorlardı ki yani böyle biz meritokrasiyle yönetiyoruz. Meritokrasi ne? Liyakat rejimi. Şimdi as, asıl olan hak edenin hak ettiği mevkiyi gelip orada e, hayatını kazanması ve ülkesine menfaat sağlaması değil mi? Yok ama öyle bir şey yok. Lobitokrasi var Amerika'da. Lobilerin dediği oluyor. İşte diaspora lobileri, silah lobileri, petrol lobileri, bilişim lobileri grup grup ayırabilirsiniz. Bunların güç dengeleri zaman içinde proje bazında işbirliği yapıyorlar. Proje bazında iş e, şeyleri ayrışıyor, tarafları ayrışıyor ve kavga ediyorlar. Böyle bir düzeni değiştirmeye çalışıyor Trump. Değiştirirken dış ticaretten başlaması onun için biraz yıkıcı oldu. Fiyat artışları daha tam yansımadan geri vitese taktı hemen. Geri vitesin üstünde yaşıyor zaten herif. Ondan sonra bumerang gibi çünkü dönüp kendisini vuracak. Onu da biliyor. Söyle, yani dediğim gibi bindiği dalı kesiyor ama son anda inecek o daldan. O da belli. Dolayısıyla bu Amerika'daki iki ileri bir geri tarz devam edecek Trump olduğu sürece. Ama işte Amerikan insanı enflasyonla henüz tanışmadı. Tanıştığı zaman yani büyük hiper enflasyon, Türkiye gibi enflasyondan bahsediyorum. Amerika bunu aşmanın farklı yöntemlerini de bulacaktır. Yani o üretimler Amerika'da yapılınca Amerika vergi gelirlerinden vaz mı geçecek sanıyorsunuz? Gene koyacak onları. Ö T V, K D V biz nasıl yaptıysak onlar da onu yapacak. Yani Amerika Türkiye'nin izinden gidiyor. Mecbur kaldığı için karşılıksız para da bassa biz nasıl doları tutuyoruz, onlar doları basıyor. Anlatabiliyor muyum? Bir noktadan sonra onlar da sistemin iflas et doğru gittiğini farkına varıyor ve çare olarak bunları e, ortaya çıkarıyor. Trump'ı e, ne dedim ben? Trump sebep değildir, sonuçtur. Yani bunca yıldır izlenen politikanın Amerika doları basıyordu. Monetizasyonla bütün dünyayı dolara bas, do, boğuyordu ve doları güç e, çarpanı olarak kullanıyordu. Kaldıraç olarak. İktidarları değiştiriyor, darbeler yaptırıyor, dolarla insanları satın alıyor, dolarla insanların içini, ülkelerin içini boşaltıyor. Yani işte özelleştirmeydi, şuydu, buydu. Bir yön e, tarz değişikliğine yönlendiriyor ülkeleri. İşte hangi ürünü nereye ekeceksin, nereye ekmeyeceksin gibi. Bakın bu Paris İklim Anlaşması'nda Trump'ın imzası yok. Bildiğini okuyor. Ama Türkiye Paris İklim Anlaşması'nı uyguluyor. Ve bu yönde yasa geçiriyor. Bunun da zararını göreceğiz. Artı e, mevsimsel bir e, aksilik oldu. Don e, olayı oldu. Bunda da kaybımız büyük. E, İnşallah gıda e, fiyatları daha çok coşmaz bu don etkisiyle. Yumurta da biliyorsunuz Amerika'ya ihracat yaptığımız için ve kısmen e, kuş gribinden etkilendiğimiz için hem üretim düşmüş hem de ihracat etkisiyle fiyatlar yükseliyor. Amerika'ya yani kotasız bilmem nesiz gönderdiğimiz tek ürün o. Yumurta. Bunların et işte orada burada küpesiz hayvan kesildi falan diyorlar. Bunlar bizim için geleceğin böyle görmeme sebep oluyor. Karanlık. Ama dediğim gibi BOOMERANG endeksi e, ekonomi literatürüne sokulmalı bence. Bu, bu eksik. E, Trump'ın e, ve onun ona benzer liderlerin e, geri vites üstünde yaşadıklarını düşünüyorum. Ve e, iki ileri bir geri hareket ettiklerini düşünüyorum. Ama açıkça, ama e, el altından, ama örtbas ederek, ama örtülü gündem takip ederek, ama gündem belirlemesine göre e, reaksiyon vererek bunu böyle yapıyorlar. Ben buna ne meritokrasi diyorum ne demokrasi, bu doğrudan hipokrasi. Evet. Yani e, siz artık takdir edersiniz. E, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. E, günlük olarak bu işleri yorumlayacağım birkaç gün. Sonra sakinleşeceğim. E, başka şeylere geçeceğim. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum.